Acıpayamlılar olarak elektriğe ceyran deriz.
Biz Acıpayamlılar karanlık demeyiz, garank deriz.
Biz Acıpayamlılar darılma demeyiz, domuşma deriz.
Biz Acıpayamlılar pantolon demeyiz, kontur deriz.
Biz Acıpayamlılar olarak şimdi demeyiz, hindi deriz.
Biz Acıpayamlılar konuşma demeyiz, bıdırdanma deriz.
Biz Acıpayamlılar Ayşe demeyiz, Ayşa deriz.
Biz Acıpayamlılar yabancı demeyiz, cavur deriz. Biz Acıpayamlılar mısır demeyiz, darı deriz.
Biz Acıpayamlılar mont demeyiz, gocuk deriz.
Biz Acıpayamlılar horoz demeyiz, horaz deriz.
Biz Acıpayamlılar salıncak demeyiz, sallangeç deriz.
Biz Acıpayamlılar geliyor demeyiz, geliba deriz.
Biz Acıpayamlılar artık demeyiz, gari deriz.
Biz Acıpayamlılar karayük demeyiz, gayrı deriz.
Asmam çardaktan, suyu bardaktan.